Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzdaki konumuz aslında neden solunum yapıyoruz ve solunum yaparken neden oksijen alıp karbondioksit veriyoruz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Birincisi şu. E, canlıların en temel ihtiyacı enerji elde etmek. Enerji elde etmek için ise yedikleri besinleri ne yapıyorlar? Yakıyorlar. Tıpkı şurada o mumun yandığı gibi. Peki bu mumun yanmasını sağlayan şey nedir? Havadaki oksijen. Şöyle izah etmeye çalışayım. Bakın hatta biraz şöyle alevlendireyim. Bakın ne oldu? Yandı. Yanarken de etrafa bakın ne çıkıyor şöyle baktığımız zaman bir siyah duman çıkıyor. Biz bu e, yanma esnasında gördüğünüz gibi, hatta şöyle biraz daha belirgin olsun. Bakın etrafa çıkan dumanı görüyorsunuz değil mi? Bu zehirli karbondioksit gazı. Evet bakın iyice yakıyorum. Yansın iyice. Evet iyice yandı. Yanma için ne gerekiyor? Havadaki oksijen gerekiyor. Yanarken de karbondioksit çıkıyor. Bakın şöyle kapatacağım. Bakın gördüğünüz gibi oksijen olmayınca yanma bitti ve içeride daha önce yandığı zaman ne çıkmış şöyle? Duman çıkmıştı. Bu duman zehirli bir gaz. Yani biz neden solunum yaparken, besinleri yakarken oksijen alıyoruz? Çünkü oksijen olmadan besinleri yakma şansımız yok. Peki neden e, karbondioksit veriyoruz? Çünkü biz besinleri yaktığımız zaman buradaki gibi bakın şu dumanı görüyorsunuz. Zehirli karbondioksit gazı var. Bu zehirli karbondioksit gazının dışarı çıkması lazım sağlığımız için. Gördüğünüz gibi burada bakın çıkıyor. Evet. Şöyle yaptığımız zaman e, yani biz solunum yapmamızdaki amaç enerji elde etmek. Enerji elde ederken besinleri yakmak için oksijen kullanırız. Ortaya zehirli çıkan karbondioksiti ne yaparız? Dışarı çıkmasını sağlarız. Aslında solunum dediğimiz şey az sonra bahsedeceğimiz yani oksijen ve karbondioksitin yolculuğu diyebiliriz. Oksijenin vücudumuza girerken izlediği bir yol var ve karbondioksitin vücudumuzdan çıkarken izlediği bir yol var. Aslında solunum tam olarak da budur.